Merhaba, ben Doktor Yağmur KILIÇ EREN. Şimdi bugün size ameliyatsız yüz germe işlemlerine dair küçük küçük bilgiler vereceğim. Şimdi ameliyatsız yüz germe işlemlerinde iki seçeneğimiz var. Cihazlı ve cihazsız işlemler diye. Cihazlı işlemlerde en başta gördüğünüz high focus, termaj ve altın iğne yöntemlerini kullanıyoruz. High focus yüksek odaklı ultrason dalgalarıyla yüz germe işlemi sağlar. Özellikle geniş yüzler, geniş çene şekli olan yağlı yüzlerde ve kaş kaldırma işleminde high focus'u kullanıyoruz. Termajda ise arttırılmış bir radyo frekans uygulaması vardır. Yine bu da kasa kadar olan tüm alana bir ısıtma etkisi verir. Tüm alanda total bir ısıtma oluştuğunda bağ doku tetiklenir, uyarılması sağlanır. Bu iki işlemde ameliyatsız yüz germede kullandığımız cihazlı işlemlerdir. Ortada gördüğünüz altın iğnede ise hepsinin ortalamasını alabiliyormuşuz gibi düşünün. Altın iğnede var olan iğnenin iki başlığı vardır. Bir tanesi iğne içeriye girdikten sonra sadece ucundan ısıl işlem veren, radyo frekans veren, bir tanesi de total iğne boyunca verendir. Ortalama işlem süreleri cihazlarda bir ila bir buçuk saat arası diye düşünülebilir. Ameliyatsız yüz germe işlemlerinin cihazlılarından bahsetmiştik. Şimdi cihaz dışı uygulamalardan bahsetmek istiyorum. Şimdi bunların içerisinde botoks, dolgu ve iple yüz germe girer. Botoksu artık hepimiz bir nevi biliyoruz. İşte kas hareketlerinin durdurulması ve kasların birbirine olan mekanizmalarına göre birini durdurduğumuzda öbürünü çekme efektini alma. Bunlar da en çok sizin bildiğiniz kaş arası alın göz kenarı düzleştirme işlemidir. Botoks dışında ikinci seçenek dolgular. Dolgularla ilgili de yine artık herkesin bir miktar olsun bilgisi vardır. Dolgularda da yine özel lift bölgeleri vardır. Dolgular özellikle kaldırma işlemini üst yüze yaptığımızda dolguyu koyduğumuz noktalara göre küçük küçük yüz kaldırma işlemleri yapar. Yine üçüncü seçenek iple yüz germedir. iki ay dayanan, altı ay dayanan, iki sene dayanan, beş sene dayanan, yedi sene dayanan gibi böyle devam eden ip çeşitlerimiz vardır. Kişinin yaş, istek ve beklentisine göre ip seçimleri yapılır. Eriyebilen ipler olduğu gibi erimeyen ipler de vardır. Özellikle Fransız askısı diye ünlü olan, bizim de kilit askı isimlendirmesini yaptığımız Fransa menşeli ipler kalıcı iplerdir. Özel vücutla uyumlu silikon iplerdir.